Peri Ayşe.
Çok heyecanlıyım. Davetliler gelmiş olmalı. Son makyajımı tazeleyeyim.
Parti için her şey hazır mı?
Drakula.
Hı?
Sevgili kızının Drakulara'nın doğum günü partisi var ve beni çağırmıyorsun. Aşk olsun.
Ee, Cadı Ümit, e, şey e, unutmuşuz, e, kusura bakma.
E, kusura bakayım mı bakmayayım mı bilemiyorum. Sonuçta Monster High okulunda benim az büyü ya da sihirlerimi kullanmadınız. Hepsiyle ders verdiniz.
Ee,
Neyse neyse git partiyle ilgilen.
kızım hadi gel tatlım, hazır mısın?
Evet. Hop. Hazırım babacığım, geliyorum. Nerede bu doğum günü kızı? Geliyor. Canım, çok güzel olmuşsun. Kaçıncı yaşındı? yüz on altıncı yaşıma bastım. Gel canım, inmene yardım edeyim. Ah, dikkat et merdivenler. Elbisen çok güzel. Hı hı. Aa, düştü.
Draculaura kızım, nasıl oldu bu?
Bilmiyorum canım.
İyi misin canım?
Ah, boynum, boynum acıyor babacığım.
O yara olmuş. Ah.
Hii, ay çok geçmiş olsun. Ay neyse, bu partinin tadı kaçtı. E, ben kaçayım madem, size geçmiş olsun tekrar.
Kızım, kızım merak etme, tamam.
Ah, babacığım, yoksa doğum günü partim iptal mi olacak?
Hayır kızım, elbette iptal olmayacak. Peri Ayşe! Peri Ayşe!
Evet, işte geldim Drakula. Sorun nedir?
Ah Peri Ayşe, hoş geldin. Kızımın bugün doğum günü partisi var ve merdivenlerden aşağı düştü. Yüzünde de sanırım bir yara var.
Bir bakayım.
Aa, partim iptal olacak.
Çok mu kötü?
Hmm. Yarayı sihirle iyileştirebilirim. Merak etme, yüzünde hiç iz kalmaz.
Senden önce Cadı Ümit buradaydı ve ondan sonra da zaten işler bir anda karıştı. Kızım merdivenlerden düştü Peri Ayşe.
Hmm. Demek öyle. Bunu söylediğin çok iyi oldu Drakula. Normal bir düşme olmayabilir. Hemen sihirli küreye sorup öğreneceğim. Sihirli küre, göster bana Drakulara nasıl düştü?
Sanırım, sanırım dengemi kaybetti Peri Ayşe.
Hayır Drakulara, dengeni falan kaybetmedin. Senin elini Cadı Ümit bırakmış.
Peki beni o mu düşürdü yani? Of, olamaz. Peki şimdi ne yapacağız? Yüzümdeki bu yarayla mı parti yapacağım?
Hemen büyü kitabından senin yaranı iyileştirecek sihri buluyorum.
Hah, işte buldum. Hı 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 hı. Hı hı. Anladım.
Ne lazım Peri Ayşe, senin için ne getirmem gerek?
İki tane hayvana ihtiyacım var. Fare ve örümcek.
Anlaşıldı.
Hoş geldin minik fare. Acaba benim için bu kasenin içine sümüğünü bırakır mısın? Teşekkürler. Güle güle.
Amca bize yardım etmelisin. Peri Ayşe, seni büyük amcamla tanıştırayım, bize yardımcı olacak.
Merhaba. Ee, acaba buraya ağ atabilir misiniz? Hı hı. İşte oldu. Şimdi bu parçayı yüzüne sürelim.
Ay. Aa, acımıyor. Nasıl oldu? Geçti mi?
Evet, yüzündeki yara geçti Drakulara ve hiç iz falan kalmadı.
Çok teşekkür ederim Peri Ayşe. Kızımın partisini kurtardın.
Teşekkür ederim amca.